Bilmem bilmem bilmem, sevdiğine böyle mi yapar seven? Güneşimi karartıp da kaçan giden.
Gece horozumu çaldılar kümesimden, dün gece horozumu çaldılar kümesimden.
Otopsi istiyorum kurduğum hayallere. Eceliyle ölmüş olamazlar abi.
Vazgeçtiklerimiz sizin olsun. Bizim olanı zaten alamazsınız.
Vakit az biri sürsün sürsün. Bagajda son ses Müslüm baba. Hayırlar.
Lan! Sen kimsin?
Neymiş? Ben kem gözlüymüşüm. Neymiş? Nazarım değiyormuş. Külliyem yalan.
Anasını avradını ya. Ulan anasını da çamaşırını da yıkanacağını da bekarlığının da anasını satan ya. Ulan bekarlık sultanlık değil. Böyle sultanlık mı olur lan? Anasını avradını. Ulan.
Kestim bak kalan oldu, çok sevdim yalan oldu. Geceler uykular haram oldu.